Askerlik herhalde yan gelip yatma yeri değil. Askerlik herhalde yan gelip yatma yeri değil.
Yan gelip yatmadılar, can verdiler. Can verdiler. Bu vatan için can verdiler.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabı veriyor.
Bizim kuzularımızı gönderdiler.
Bir şehidimiz olduğu zaman Türkiye'de nasıl yaygaraların koparıldığını görüyoruz, değil mi?
Türkiye bu görüntüleri son dönemlerde sık sık yaşıyor. Neredeyse her gün Türkiye'nin bir başka bölgesinde kalkan şehit cenazesinde acı gözyaşına, gözyaşı çığlığa ve öfkeye dönüşüyor. Bu görüntüleri ekranlarından izleyen milyonlar da aynı gözyaşlarıyla bu acıya ortak oluyor. Ama Başbakan Erdoğan bu acı ve feryat için farklı düşünüyor. Ona göre bu acı, bu gözyaşları, bu öfke yaygara.
Bir şehidimiz olduğu zaman Türkiye'de nasıl yaygaraların koparıldığını görüyoruz, değil mi?
Peki yaygara ne demek? Türk Dil Kurumu sözlüğünde yaygara gereksiz olarak yüksek sesle bağırıp çağırma olarak tanımlanıyor. Yani Erdoğan'a göre şehit cenazelerindeki acı ve öfke gereksiz bağırıp çağırma.
Bir şehidimiz olduğu zaman Türkiye'de nasıl yaygaraların koparıldığını görüyoruz, değil mi?
Erdoğan'ın şehit ailelerinin acılarını kanatan son tanımlaması önceki açıklamalarını da akıllara getirdi.
Askerlik herhalde yan gelip yatma yeri değil.
Yan gelip yatmadılar, can verdiler. Can verdiler. Bu vatan için can verdiler.
Terörist başı Öcalan'a sayın, şehitlere kelle.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Ve daha bu görüntüler hafızalarda tazeliğini korurken son olarak yaygara.
Bir şehidimiz olduğu zaman Türkiye'de nasıl yaygaraların koparıldığını görüyoruz, değil mi?